Herkese merhaba dostlar. Game Finisher kanalına hoş geldiniz. GTA 5 serimizin 4. bölümüyle karşınızdayız. Bu bölüm görev yapmayacağız. Haritadaki gizli sandıkları toplayacağız. Toplam 16 tane para sandığı var haritada. 11 tanesi denizlerin altında. Biz bunları toplayacağız. Geçen bölümün altına da Kaan Yıldırım bu otoparkın altında modifiyeli Zentorno olduğu yazmış. Gerçi Dinka Jester çıktı ama bu da iyidir. Krom kaplama bir Jester çıktı. Bu bölüm bu gizli para sandıklarını ve denizin altındaki silahları toplayacağız. Biraz cephane yapacağız. Bu paraların bir 90 bin dolarını falan Michael'la toplayacağız ki bir sonraki bölümde işimize yarayacak onlar. Biraz sermayeye ihtiyacımız var Michael'la. Farklı bir şey yapacağız bir sonraki bölüm. Bu denizaltı sandıklarını toplamadan önce ilk uğramamız gereken yer buradaki iskele. Burada dalış botu var bir tane. Bu dalış botunu almamız lazım. Çünkü bazı sandıklar ve silahlar çok derinlerde. Şimdilik ben bir konuma gidiyorum.
Ooh, too close.
Yalnız araba akıyor. Şuradan giriş vardı galiba. Niye almıyor lan biz içeri? Aracımızı da güzelce park ettikten sonra iki tane dalış botu var burada. Şunu alalım. İlk konumumuza doğru yola çıkalım. İlk gizli sandığımız burada. Bir dalış yapalım. Direkt 25.000 dolar buradan kazanabiliyoruz. Şöyle tam koordinatlarını da göstereyim size. Tam koordinatları burası arkadaşlar.
Burada ayrıca iki tane de silah var. Bir tane de sağlık paketi var. Sağlık paketimiz burada. Sağlığımız full olduğu için şu anda onu almamıza gerek yok. Aşağıda bir tane keleş gözüküyor şu anda. O keleşi alalım. Şuralarda bir silah daha alması lazım. Evet, bir tane de ağır makineli var burada. Silahlarımız da bunlar bu bölgede. Kondisyonsuz kaldık. Şimdi buradaki sandığı bir kere aldığımızda bitmiyor. Bu sandığa istediğimiz kadar ulaşabiliriz. Yani şöyle tekrar çıkayım şeyimize, botumuza. Oyunu kaydedip tekrar indiğim zaman yine çıkacaktır bu sandık. Bu arada bunlar sürekli çıkmıyor. Yani işte geldiniz buraya. Sandık çıkmadı, direkt sövmeye falan başlamayın. Geldiğiniz zaman bir kaydedin. Dalış yapın. Eğer çıkmazsa kayıtlı yerinizden tekrar açabilirsiniz. Veyahut da karakter değiştirip tekrar deneyebilirsiniz bunu. Ama ben size şu anda ikinci kez de çıkabildiğini göstermek için bir kaydedip tekrar dalış yapacağım. Kayıtlı dosyayı tekrar açıyoruz. Şu an ikinci kez dalacağız tekrar buraya. Bakın yine çıktı. Hatta silahların da tekrar çıkması gerekiyor. 25.000 dolar az önce almıştık. Şimdi bir 25.000 dolar da aldık. 50.000 dolar oldu. Gördüğünüz gibi keleş yine aşağıda gözüküyor. Buradan cephane kasabilirsiniz biraz da. Yani bunu istediğiniz kadar yapın. İsterseniz 1 milyon kere yapın. Bu parayı toplarsınız. Kolay bir şekilde zengin olabilirsiniz. Tabii ben size bunu tavsiye etmiyorum. Ben şu anda hepsini birer kere toplayacağım size göstermek için. Para kazanabileceğimiz daha kolay yöntemler var. Yani borsanın falan dibine vuracağız biz bu serimizde. Yani bütün karakterlerimizde milyar dolarlar kazanacağız. Ondan dolayı böyle sizi oyalayacak, size çok zevk vermeyecek şeylerle uğraşmanızı tavsiye etmiyorum. Ve ben hızlı bir şekilde şu anda ikinci noktamıza gideceğim.
Beyler ikinci sandığımız bu noktada. Ben size koordinatı göstereceğim ama ilk önce şunu bir halledeyim. Çevrede köpek balığı varken dalış yapmayın. Sonucunda çok üzülebilirsiniz. Tamamdır, onu vurduk. Önce sandığı alalım. Sandık burada. Şöyle koordinatını net göstereyim size. Bu koordinatta. Bu sandığın değeri biraz daha düşük. İlk sandığımız 25.000 dolardı. Bu da 9.000 dolar. Sıkıştık orada müjder gibi. Şurada bir tane MP5 var. Onu alalım. Bir tane pompalı var burada. Onu alalım. Şurada çelik yelek var. Onu alalım. Bir MP5 daha mı var acaba şurada? Herhalde bir tane daha MP5. Şurada parlayan bir şey daha buldum. Bu da yapışkan bomba olması lazım. Şu kayaların arkasında bir şey olabilir. Cam paketi var burada da. Şöyle bir etrafa geniş açıdan bakıyorum. Burada herhalde başka bir şey yok. Şurada bir tane daha mı yapışkan bomba var? Bakıyorum. Evet, bir yapışkan bomba daha var. Köpek balığı gelmeden şuraya bir gizlenelim. Çevremizde köpek balığı var çünkü. Şurada bir keleş olması lazım. Ona da gidelim. MP5 çıktı galiba buradan da. Bayağı silah topladık buradan. Bir sonraki gizli pakete gidebiliriz.
Botumuzu da gözden kaçırmayalım. Üçüncü sandığımız da burada beyler. Hemen şu gizli silah. Şu uçak enkazının arkasından giriyoruz. Girer girmez de burada karşımıza çıkıyor. Şöyle haritadan net konumunu da göstereyim size. İleride bir çelik yelek var. Ama yeleğimiz full olduğu için onu almadı. Şu an görünürde başka da bir şey yok burada. Bundan sonraki gizli paketlerin hepsini Michael'la toplayacağım. Çünkü onunla bir sermaye edinmemiz lazım. Biz dolandırmaya çalışan bir tarikatı dolandıracağız. Çakma tarikatı. Michael'a geçiş yapalım. Evet beyler, dördüncü sandığımız için Michael'la devam ediyoruz. Gizli paketimiz tam olarak burada. Koordinatını da göstereyim size. Burada herhangi bir silah falan yok. Yani bu parayı alıp yolunuza devam edebilirsiniz. Biz de 5. sandığımıza doğru yola çıkalım. 5. paketimiz burada beyler. Şöyle tam konumunu da göstereyim size. Bunun haricinde neler var? Şurada küçük bir MP5. Bir tane ilk yardım çantası. Burada çelik yelek. Bir tane de pompalı olması lazım buralarda bir yerde ama onu şu anda göremiyorum. Biz 6. çantamıza doğru devam edelim.
6. paketimiz de burada dostlar. Uçağın arka kanadının altında. Arka sağ kanadının. Şurada bir çelik yelek var hemen göze çarpan. Burada bir MP5 var. Yani bu enkazda çok fazla silah var. Çanta da burada. Tam konumunu da göstereyim size. Tam konumu burası. Birkaç tane de silah toplayalım. Michael'la keleş falan alalım. Şurada bomba atar var bir tane. Güzel. Silahlar parlıyor normalde. Bakın şurada iki tane parlayan nokta var. Onlar el bombası. Şu 5, bu da 10. Uçağın parçalandığı ikinci noktada da bir şey olması lazım. Şurada da bir silah varmış. Bu neymiş? Bu da pompalı. Buralara baktık. Şu diğer ayrım noktasına gidelim. Orada da vardı bir silah. Burada da keleş var. Bizim için şimdilik bu kadar silah yeterli. Siz daha fazla silah da bulabilirsiniz. Burada ilk yardım çantası da bulursunuz. Biz 7. pakete doğru yola çıkalım. O balina var burada bir tane de. 7. sandığımız da burada beyler. Şu büyük tekerleğin altında. Şöyle konumu daha iyi görebilmeniz için Tam olarak bu noktada. Bunun haricinde burada bir tane pompalı silah var. Bir tane de çelik yelek var. Çelik yeleğe ihtiyacımız olmadığı için hiç gitmeyeceğim çelik yeleğe. Ama pompalıyı alalım. Onu da görebilirsek tabii. Bu sefer çıkmamış galiba pompalı. Evet. Burada çelik yelek var. Yani daha etrafta farklı silahlar da vardır ama diğerlerini göremiyoruz. Evet, pompalı da şurada. Etrafta muhtemelen birkaç tane daha silah var. Onları bulamadım. Belki siz onları bulabilirsiniz. Ben 8. sandığa doğru yola çıkıyorum. 8. sandığımıza geldik beyler. Burada bayağı cephane var. Şurada bir MP5 var. Bir tane patlayıcı var. Sniper falan da var bu bölgede. Onları falan da kaçırmayalım. Buradan yine bir bomba atar aldık. Şimdi sandığımıza gideyim. Ondan sonra bunları toplarız yavaş yavaş. Tabii o zamana kadar gördüklerimizi alalım. Burada bir tane daha keleş çıktı. Güzel. Sandığa gitmek için şuradan girmemiz lazım beyler. Tabii girebilirsek. Burada bir Uzi çıktı. İlk yardım çantası var.
Neyse buradan girelim, öyle dolaşalım. Şu aşağıda da bir şeyler var, onlara da bakarız. Lan buradan da geçiş yokmuş. Burada ne varmış? El bombası. Bir keleş daha var burada. Güzel güzel. Beleşe bayağı cephane topladık. Şuradaki açıklıktan gireceğim. İleriden döneceğim. Hatta yukarıdan geçiş varsa öyle de girebiliriz. Burası daha rahatmış. Çantamızın net koordinatı burası. Ulan Michael her yere sıkıştın sırayla ya. O parada gözü yok herhalde Michael'ın. En son buraya da sıkıştı. Tam Cemil yapma modunda. Ama Cemil yapsın artık yani. Bu her şeyi hak ediyor şu anda. Çantanın net koordinatını da göstereyim beyler size. 20.000 dolarlık çanta. Net koordinatı burası. Şöyle birkaç tane daha silah toplayalım bu çevreden ya. İyi silahlar var gibi gözüküyor. Enkazın etrafında bir dolaşalım. Siz bulduğumuz silahların fazlasını bulursanız da yorumlara yazın. Yani diğer yorumları okuyanlar da bilsinler de hangi silah olduğunu. Bir tane keskin nişancı tüfeği vardı bu enkazda ama onu şu anda göremedim.
Onu da artık parasını basıp alacağız herhalde. Ben bir sonraki çantalara doğru yola çıkayım. Şurada bir şey gördüm. Bu da MP5. Neyse, sağlık olsun. Burada fazla oyalanmayalım. Sonraki çantamıza doğru yola çıkalım. Bu nereye gitmiş ya böyle? Oo. Bizim bot arazi olmuş. Bu arada bunları da botu kaybetmeden bulabilen varsa helal olsun. Şu botu ikinci kaybedişim. Neyse ki burası arada bir yerde çok uzaklaşamadı. İlkinde yarım saat aradık botu. Son 3 çantamız kaldı. Onlara doğru yola çıkıyorum. Evet beyler, 8. paketimiz de burada. Şöyle tam koordinatını da vereyim size. 8. paketin tam koordinatı burası. Yanında 2 tane de el bombası var. Muhtemelen 5'lik bunlar da. 10 tane de el bombası aldık. Çevrede başka bir şey yok herhalde. Çok fazla oyalanmadan 9. pakete geçeceğim. Ama burada da bir tane tank var. 10. çantanın çevresi çok riskli beyler. Çok fazla köpek balığı dolaşıyor. Ondan hızlıca çantayı alıp çıkacağız yukarı. Siz de dikkatli olursunuz buradaki çantayı falan alırken. Çantanın bulunduğu lokasyon da tam olarak uçağın altı. Şurada gözüküyor çanta. Size tam lokasyonunu da göstereyim burada.
Bir de şurada bir pompalı olması lazım. Onu da alacağım ben. Şu anda da gelen giden köpek balığı yok. Onu da aldık. Şimdi çıkabiliriz yukarı. Son çantamıza doğru yola çıkalım. Su altındaki 11. çantayı da alacağız. Yeryüzündeki çantalar için de ayrı bir bölüm yapacağım. Onların farklı görevleri de var. Onları o şekilde göstereceğim. Ben şu anlık 11. çantaya doğru yola çıkıyorum. Son çantamız da burada arkadaşlar. Şurada bir uçak enkazı var. Onun kırık bölümüne doğru yüzüyoruz. Şurada çimlerin arasında gözüktü. Bu da 12.000 dolar kazandırdı bize. Bu bölümde bayağı silah para topladık. Bu da bu bölümdeki son çantamızdı. Evet beyler, bu 11 enkazdan kazandığımız toplam ganimet bizim için bu silahlar. MP5, Mini Uzi, Keleş, bomba atar, pompalı, yapışkan bomba, el bombası ve ayrıyeten 100.000 dolar. Franklin için durum nasıl? Franklin'de de bir 73.000 dolar var. Silah olarak da keleş. Yani aynı silahlar var genel olarak. Bunda sadece bomba atar yok. Oyuna yeni başlangıçta bu taktik çok iyi. Ama yorucu bir taktik. Yani bütün her yeri bir kere dolaşmak bence yeterli. Onun fazlası biraz zaman harcamak gibi oluyor. Zaten Michael'daki bu 100.000 doları 100.000 doları var şu anda Michael'ın. Bunu bir sonraki bölümde biz 2,5 milyonlara, 2 milyonlara falan çıkartacağız. Bir tane görev zinciriyle, gizli görev zinciriyle. Onun için yani orada 25.000 doları, 25.000 dolarları, 20.000 dolarları toplamaya gerek yok. Sürekli sürekli toplamaya gerek yok. Bence hepsini birer kere bir ziyaret edin. Biraz para kazanın. Biraz silah kazanın. Ondan sonra daha yapmayın. Oyunun da çok zevki kaçmasın. Zaten bu seriye devam ederseniz, bu seriyi izlerseniz sonuna kadar yani harcayamayacağınız kadar para kazandıracağım ben size. Borsadan, görevlerden. Ondan dolayı bence çok da vakit harcamayın. Bu bölümde burada sonuna gelelim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.